Merhabalar sevgili Agena Astrotarot takipçileri ve dinleyenleri. Bu akşam çok farklı bir açılımla karşınıza geldim. Hep aklımızdaki kişilerle ilgili bilgi aldık, eril dişille ilgili bilgiler aldık. Ama bu sefer farklı bir açılım olsun istedim. Bu sefer beni dinleyenler eril olsun, dişil olsun, yani kadın olsun, erkek olsun fark etmiyor. Ben ne yapmalıyım bu ilişkide? Bu soruyu sormak istedim. Şöyle ilişkinin başlangıcı ve sonuna doğru ben ne yapmalıyım? Hani bizlerin de bazen çok fedakarlıklar oluyor. Bağımlılık çalıştırabiliyoruz, çok korumacı olabiliyoruz. Hani bir dengesizlik var mı? Asıl bizler kendimizi ne kadar değerli hissedersek karşı tarafa da o şekilde yansıtır, ona göre karşılık alırız. Hani o değeri kendimiz biçeriz. O yüzden şöyle bir bakayım eksik gidik ne hayatımızda. Böyle kısa bir açılım yapmak istedim. Bakalım, zamansız zamana niyet ediyorum. Bütün hayrına olsun. Lütfen siz size uyanı alın. Hepsini almak zorunda değilsiniz. Belki bir resim, belki bir rakam, belki bir cümle size uyabilir. Lütfen siz size uyanı alın. Zamansız zamana yine niyet ettim söylediğim gibi. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz sizin hayrınıza olsun inşallah. Bakalım beni dinleyen bütün kolektif özel, eril dişil fark etmeksizin ben ne yapmalıyım? Bu ilişkide ben ne yapmalıyım? Bir başlangıç. Şöyle. Kıskançlık attı. Kıskançlığı bırakmamız lazım bir kere. Hiç gerek yok. Tabii hepimiz kıskancız diye bir şey yok. Kart attı diye söylüyorum onu.
Hatta şu desteği de mi kullansın? Beni bana anlat. Evet, bunları da kullanayım. Aklımda yoktu ama gözüme çarptı. Madem biziz, biz de ve kendimize yol bu tercümanlığı yapmak istiyoruz. Bu deste de bence buna uygun. Şöyle dursun bakalım. Bu acıyı yaşaman gerekti. Güzel. Bir kere bir duygularınızı arkanıza almak istediğiniz, bırakamadığınız, tutunduğunuz bazı şeyler var. Bir risk, bir şeyleri aslında bitirmişsiniz hayatınızda. Sadece beklediğiniz iki şey var. Bunlarla ilgili bir üzüntünüz var. Bunun için bir beklemek, baskı, psikolojik olarak bir kendinizi kısıtladığınız bir dönem var. Geçmişte tabii bu birazcık. Ama çok güzel bir kart geldi üzerine. Denge hayatına zuhur ediyor. Neşeli ve neşelen ve gülümse. Yani bu kadar baskılamaya gerek yok. Uygunsuz ve zamansız yakalanmak, bir durumun beklenmedik bir şekilde açığa çıkması, bir olayın perde arkası, bir olayın perdesinin kalkması. Evet, bir şeyler açığa çıkıyor. Bir şeyi ortaya çıkarıyorsunuz. Çıkardın, belki de çıkarmışsınız. O yüzden böyle bir şeyler artık bitirmişsiniz. Arkanızda bırakamadığınız şeyler var ama dengeli bir hayata doğru yol alıyorsunuz.
Aziz üzüntü. Acı çekmek istenilen bir durumun olmasından kaynaklı ruhsal tedirginlik. Aziz eştir, babadır, aile büyüğüdür. Bununla ilgili bir üzüntünüz var. Ama kadersel bir şey de olduğunu söyler Aziz, yani kutsallıktır. Bazen direnmek boşunadır, teslim olmak gerekli diyor. Yani üzülecek, evet, bir takım şeyler yaşamış olabilirsiniz. Bu bir ayrılık olabilir, bu bir bitiş olabilir, bu bir kayıp olabilir. Ama acı çekmek birazcık kendi kendinize verdiğiniz sıkıntıdır. Bazen bir şeylere direnmeye gerek yok. Hani üzülünecekse üzülünüyor. Burada bir şey daha hissettim. Sanki baba, eş, abi, aile büyüğü, yani kimse, sanki onun ağzına bakıp beklediğiniz bir şey var. Karar vermesini böyle bekliyorsunuz. Sisteme teslim olmak gerekli. Biraz tevakkuf, yani kadersel bir şeyse ki öyle gözüküyor Aziz'den dolayı. Boşuna direnme diyor. Biraz geçmiş kartları yalnız bunlar. Direndiğiniz bir dönem var. Direnmeyin. Bazı üzüntüler yaşanacaksa yaşanacak. O üzüntüler yaşanmazsa hayatımıza denge girmiyor. Hiçbir şey bedelsiz olmuyor. O üzüntünün karşılığıdır denge hayatımıza gelir. İçe dönüş, içindeki sırları ve hayatından geçeni keşfetme, gittiğin bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere, yani kendine uğrama. Yani kaybetmek istemediğiniz, tutunduğunuz çok şeyler var. Aslında gururdan ötürü sustuğum ve içine attığım çok şey var ki içe dönüş. Bakın iki kart da yani ne kadar senkron gelmiş. Üzüntülerinize mi tutunuyorsunuz? İçinize attıklarınıza mı, yaşadıklarınızın olumsuz sıkıntılara mı tutunuyorsunuz? Acıya mı tutunuyorsunuz? Acıyla mı besleniyorsunuz? Bilmiyorum. Ama bırakmanız gerekli. Bırakmanız, bu kadar eğer acıya tutunuyorsanız bu size daha çok sıkıntı verir, dengenizi bozar. Tutunmayın diyor burada.
Kılıç açısı iyileşmek. Yani şuraya baktığında evet, bir karar alacaksınız. Net bir karar. Artık duygusal davranmayıp keskin bir zeka, zihin kullanarak iyileşmek için mücadele etmeniz gerekli diyor. Derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme, frekans yükselişi, eril ve dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyanızdaki kuraklığa düşen yağmur taneleri. Yani burada şunu birazcık da diyor olabilir. İlişkiye acısıyla tatlısıyla çok bağlandığınızı, bazı şeyleri artık kesip atmanız gerektiğini, o zaman sizin iyileşeceğinizi cevabını veriyor. Kendini aydınlatacak yeterli olgunluğa sahipsin. Aydınlaman gereken önemli konular var ve sen bunu açığa kavuşturacak tecrübeye sahipsin. Bakın, üzülseniz de, dengeniz bozulmuş olsa da çok güzel zihin çalıştırarak, duygusal bakmadan akıl yoluyla kendinizi de iyileştirebilirsiniz. Etrafınızdakileri de iyileştirebilirsiniz. Hayatınızdaki o dengeyi de yakalayabilirsiniz. Duygusal bakmamanız gerektiğini söylüyor. Beklemektesin, bilirsin emek isteyen şeyler zaman alır. Bazen önünü şu an göremeyip zamana bırakırsın. Acele etme, bırak zaman senin o zaman, bırak zaman senin olan sana gelsin. Getirsin, zaman sana getirsin. Sabırlı ol diyor. Kendini ne kadar kafeste sıkışmış hissetmiş olsan da o kutlamayı yaşayacaksın diyor. Bir gün o kutlama, o duygusal anlar senin olacak diyor. Aşkı da, tutkuyu da, mutluluğu da, bereketi de hepsini de yakalayacaksın. Sadece kendini kısıtlama. Duygusal bakarak kendini kısıtlama diyor. Bazı şeyleri zamana bırakmamız gerektiğini söylüyor. Şu çok hoşuma gitti. Burayı ben şimdi okuyacağım. Okuduğumda siz de anlarsınız. Bu söylediğim bazı şeyler vardı. Mesela zamana bırakmak, dengenizi yakalamanız gerekli. Aslında bir o kadar net, keskin zekaya sahipsiniz. Hepsinin üstesinden gelebilirsiniz. Sadece tutunmayı bırakmanız gerekli. Ana konu bu. Buradaki problem.
Büyük bir başlangıç, duygusal bir başlangıç, ahenk, akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalamak, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme. Bunları yaşamanızın nedeni bu acıyı yaşaman gerekti ki şu ahengi, şu duygusallığı yakalayasın. Bunlar deneyim hayatınızda. Bunlar olmadan buru olmaz diyor. O yüzden tutunmamak gerekli yani. Bu garanticiliktir, sıkı sıkıya bağlanmaktır. İkisi de gururdan ötürü sustuğum ve içine attığım çok şey var, içe dönüş. İçindeki sırları ve hayatının gayesini keşfetmek. Bakın ikisi de aynı şeyi söylüyor ve tutunmuşsunuz onlara. Bunları bırakmanız gerekli. Evet, ben bunu yaşadım. Bakın biz bazen bazı şeyleri gerçekten kaçırabiliyoruz gözden. İnsanlar bizim hayatımıza girdiğinde hep görevleri vardır. Biz de keza birilerinin hayatına girdiğimizde görevlerimiz vardır. Bir şeyleri öğretiriz ya da öğreniriz. Görevimiz bittiğinde o insanların hayatından çıkarız. Ya da onlar bizim hayatımızdan çıkar. Şimdi diyor ki bu acı yaşaman gerekli. Niye acı yaşaman gerekli? Hem bu duygusal acı yaşaman lazımdı. Çünkü dengeyi kurmak için burada en başta problem neydi? Denge hayatına zuhur ediyor. Bakın duygusallık, baskın bir şeyleri ortaya çıkarmışsınız. İkisinin dengesini, yani bu duygularınızın da ilişkinizin de dengesini yakalamak için bu acıyı yaşamanız gerekliydi. Eğer sabırlı ve daha duygusal değil de mantıksal hareket ettiğiniz takdirde de güzel bir başlangıç, belki var olan ilişkinizi bir üst boyuta çıkarabilirsiniz. Belki de yeni bir ilişkiye. Ama deneyimlemeniz gerekliydi. Yani bunu hiçbir zaman unutmamanız gerekli. Peki ben buraya Rumi'den 3 tane kart alsam mı? Ben ne yapmalıyım? Beni dinleyen kolektif için sevgili Rumi hem şifalanacak şekilde hem de doğru cevap şeklinde bana rehberlik etmenizi niyet ediyorum. Şöyle. Nedense en üsttekini de alasım. Ay, iki tane yani.
Bilge kendine ait bir kandil olan kişidir. Aslında çok her şeyin farkındasınız. Üzüntülerin de farkındasınız, yaşananların nedeninin de farkındasınız. Unuttuğumuz belki bazı olgu ve değerler vardır, kavramlar vardır. Belki onları hatırlamak için, bazı şeyleri hatırlamak için bunları yaşamamız lazım ama burada bu kartın birazcık Merkür'le de bağlansa bir iletişim probleminin olduğunu aslında söylüyor. Kadehlerin 8'si, ey aşıklar dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhun kulağında çınlıyor, çalıyor. Bakın, risk almanız lazım. Duygularınızı biraz arkanıza almanız lazım. Bu sizin için büyük bir risk çünkü sıkı sıkıya duygularınıza tutulmuşsunuz. Maddi manevi her şeye sıkı sıkı, yani bağımlılık çalıştıracak kadar tutulmuşsunuz. Burada da diyor ki terk etme zamanı. Bu kupa sekizlisinde normal klasik tarotta da hani duygularını arkasına almış, risk alıp gitmesi gerekli olduğu bir dönem vardır. Oraya doğru yol alır. Yani dolunay resmi vardı mesela, bir sonlanma enerjisi, duygularında bir sonlanma, bir risk alma. Bunu risk de sizin hayatınızda duygusal değil de daha zihinsel, mantıksal hareket etmeniz için risk almanız gerekli. Burada ne diyor? Dinarların 9'u, seni arayan alıcını ara. Yani belki hayatınıza yeni bir başlangıç da geliyor olabilir. Bu dileklerin kartıdır da aynı zamanda. Dinarların dokuzlusu, pardon, kupaların dokuzlusu o. Bolluğu, bereketi, maddiyatı, her şeyi, doğurganlığı yüksek olan bir kişidir. Yani eril dişi fark etmiyor. Seni arayan alıcını ara. Yani bu duyguları o kadar çok vermişsiniz ki dengenizi kaybetmişsiniz. Birazcık bırakın zamana. Belki var olan ilişkiniz olabilir, yeni bir başlangıç da olabilir. Ama sizi hak eden. Tabii siz de biraz duygusal davranmamanız gerekli. Bunları yapışarsanız, yani duygularınızı arkanıza alıp daha mantıksal hareket ederseniz, ilişkinin içerisinde dinarların dokuzlusu ki ben klasik tarotta en çok sevdiğim karttır. Ayakları sağlam yere basan, maddi manevi kendinden emin olan bir kadını resmeder. İlişkide bu şekilde olursunuz. Ben bunu almak istedim. Bu da ilk sıradan geldi. Dinarların içi olanı, neşesini sakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğunu sevin. Buyurun.
İmparatoriçe kadın ilahi ışın hizmesidir. Yani eril olsun, kadın olsun beni dinleyenler fark etmiyor. Kendinizin farkında olun. Siz değerlisiniz, değerli olduğunuzu unutmayın. Kadın ilahi ışın hizmesidir. Bakın bunları gerçekten söylediklerimi şöyle tekrar bir gözden geçirirseniz yeri gelen mutluluğa sevin diyor. Ufak da olsa bir mutluluk gelir ve topraktır, garantilidir yani. Ayakları sağlam yere basar. Onu bir üst boyuta da dengenizi duygusal tekrardan düşünüp şöyle sıkı sıkıya tutunmadığınız takdirde bu ilişkide var olan ilişkiniz veya bir sonraki ilişkiniz, başlayacak bir ilişkiniz olabilir. Hani çok kişi beni dinliyor. Orada ayaklarınız daha sağlam, daha olumlu bir şekilde yere basar ve kendinizi ilişkinde imparator veya imparatoriçe gibi hissedebilirsiniz. Peki melek kartından alalım birer tane. Birer tane niye deste değil? O zaman geçmiş gelecek yapalım. Birer tane çoğul kullandım. Bir tane alacaktım. O zaman geçmişteki sizin yaptığınız yanlışlar ve geleceğe doğru şöyle nasıl hareket edeceğinize dair yanlışlar. Ben böyle evet yanlışlar, evet o çıktı ağzımdan. Demek ki yanlışlar var. Kendimize yaptığımız yanlışlar var. Şöyle. Geçmişte hava beşlisi. Akıllıca olmayan bir karar, bir durumdan öğrenebileceğiniz ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir. Buyurun. Her şeyi öğrendin, bir şeyleri ortaya çıkardın. Şimdi amacına ulaştın. İleriye doğru su astı. Ay süper. Bakın aynı kart. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. Çok güzel. Çok sevdim. Yani bir de bu kadar melek kartlarıyla senkron gelmesi inanılmaz muhteşem oldu. Peki, şöyle şunlardan da bir tane size cevap alalım. Dediğim gibi kısa bir açılım yapmak istemiştim. Yalnız çok sevindim şu iki kartın aynı gelmesi. Enerji muazzam.
Şunu alalım bakalım. Bu da almanız gereken mesaj. Bırakacağın eli hiç tutma, tutacağın eli de hiç bırakma. Sahte sevgililere gül olmaktansa gerçek sevgililere diken ol. Buyurun. Sıkı sıkı tutunmuşsunuz. Belki siz hak etmediğini bile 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 tutulmuşsunuzdur. Evli olun, bekar olun fark etmiyor. Gerçek sevgililere diken ol. Sizi sevenlere. Hayatınıza yeni bir şey başlatıp bu acıyı yaşaman gerekliydi ki bunları yaşayasın. Cevap bu ama bırakacağın eli hiç tutma, tutacağın eli ise hiç bırakma. Sahte sevgililere gül olmaktansa gerçek sevgililere diken ol. Bu sözü lütfen tekrar tekrar dinleyin. Çok güzel bir söz. Ve açılımda yine uyum çok senkron geldi. Evet, yüzümüze gülüp arkamızdan iş çevirenlere boyun eğeceğimize net olur, risk alırız. Daha doğru insanlarla birliktelikler kurabiliriz. Bunun cevabı da budur. Evet, benden bu kadar. Umarım hoşunuza gider. Eğer zaten giderse like'larınızdan anlarım ki inşallah hoşunuza da gitmiş olur. Güzel bir açılım oldu. Sonu çok hoşuma gitti. Hayrınız olsun. İyi geceler.